Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel örgü modeli çalışması yapacağız. Ee, üç ve üçün katlarından oluşacak bu modelimiz. Tığla yapacağız arkadaşlar. Öncelikle Bismillah deyip başlayalım. Ee, üçün katlarından oluşan sayımızı hazırlayalım. Ben yirmi bir tane zincir çekeceğim. iki tane de kenar ilmeği olduğuna göre yirmi üç tane zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç tane çektim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. iki tane de kenar trabzanı bırakacağım kenardan. Evet, modelimize başlıyoruz. İki sıradan oluşuyor arkadaşlar modelimiz. Çok basit, çok kolay ve çok da seveceğiniz bir model olacak bu. Ee, ilk önce bu zincirlere üzerine sıra sonuna kadar e, sık iğne ile dolduracağız. Her bir zincirin tepesine birer tane sık iğne yapmış olacağız arkadaşlar. Hemen yandakine başlıyorum sık iğne yapmaya. Sonra sırasıyla sıra sonuna kadar sık iğneyi yapacağız. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Böylelikle sizlere daha güzel, daha yeni modeller göstereceğim arkadaşlar. İnşallah nasip olursa. Şöyle sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım, dönelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar gördüğünüz gibi sık iğnemizi yaptık. Zincirlerimizin üzerine birer tane sık iğnemizi yapmış olduk. Şimdi altı tane zincir çekelim, arkaya dönelim. iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar ikinci, ikinci e, sık iğnenin olduğu yere üste alarak ama böyle batmayacağız arkadaşlar. Arka lobdan çalışacağız. Yani sık iğnenin arka lobundan şöyle yakından göstereyim ben size. Şu şekilde arka tarafından üste alarak şöyle yapıp iki tane ilmeği çekip uzun bırakarak şöyle alacağız. Bir kere daha doladım. Yanındakine yine arka lobuna şöyle iki tane ilmeğimi geçirdim. Gördüğünüz gibi böyle uzattım. Tekrar yanındaki sık iğnenin arka lobuna Battım. Sonra üç tane böyle trabzanı hazırladım. Şimdi üçünü birden çektikten sonra son kalan iki ilmeği de böyle çekiyoruz arkadaşlar. Sonrasında ilmeğimizi sıkıştıralım ve şuraya, şu başta çektiğimiz zincirin olduğu yere fıstık yapacağız arkadaşlar. dört defa üste alarak oraya fıstık yapalım. iki oldu. Şöyle üç oldu. Şöyle dört oldu arkadaşlar ve hepsini birden çekiyoruz. Ve burada fıstığımızı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrar üste alıyoruz arkadaşlar. Yine aynı sistemle yanındaki zincirin arka e, sık iğnenin arka lobundan başlayarak trabzanlarımızı e, iki çekerek yapıyoruz ama e, sonrasında e, üç tane yaptıktan sonra hepsini birden, üçünü birden çekip sonra ikisini birden çekeceğiz arkadaşlar. Tekrar göstereyim ben size. Bakın üç tane trabzan yaptıktan sonra ama tam çekmeden bitirmeden, bu da fıstık modelinin bir benzeri aslında. Şöyle üç taneyi birden alıyoruz. Sonra kalan iki ilmeği de birden şöyle geçiriyoruz. Tekrar üste alıyoruz arkadaşlar. Yine şuraya batacağız. Şurayı yine bir sıkıştıralım. Üste alıyoruz. Fıstık yapacağız çünkü buraya. iki tane oldu. üç ve dört tane de fıstığımızı tamamlayıp hepsini topluyoruz burada arkadaşlar. Tekrar üste aldım. Tekrar sık iğnemizin arka lobundan burada ikili trabzan diyelim, yarım artık diyelim şuna. Şöyle iki doladım. Şöyle üç oldu. Tekrar üç ilmeği alıyorum ve tekrar iki ilmeği birden alıyorum. Sonra tekrar bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya bir tane fıstık yapıyorum, dört tane batarak. Şöyle şöyle fıstığımızı yaptık. Şöyle göstereyim size yakından arkadaşlar. Tekrar anlaşılsın diye şöyle göstereyim. Sık iğnenin arka lobundan batıyoruz. Şöyle ipimizi uzatıyoruz. Tekrar üste aldım. Yan taraftaki sık iğnenin arka lobuna battım. İkincisini aldım ilmeğin. Birini uzatarak çektim. Tekrar yan tarafına geçiyorum. Tekrar iki ilmeği çıkardım. Burada üç tane trabzanımız oluştu arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Onun üç tanesini, üç ilmeğini aldıktan sonra tekrar iki ilmeği de böyle alıyoruz. Sonra şuradaki deliğe arkadaşlar fıstık yapacağız. Tekrar üste alıyorum. Gördüğünüz gibi dört defa şöyle iki, üç ve dört. Fıstığımızı burada yapıp şuradan kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın modelimiz sıra sonuna kadar böyle devam edecek arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapalım. Tekrar size anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi demiştim size e, modelime başlarken kenarına da en sonki fıstığımızı yaptıktan sonra kenarına da e, bir tane üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu bizim kenar trabzanımız olacak. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim modelimizi. Sonra tekrardan şöyle iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi her fıstığa üç tane sık iğne gelecek şekilde ayarlayacağız ki e, alttaki zemindeki sık iğnemizi tekrar bu üst tarafa yapmış olalım. Sonrasında tekrar ikinci sırayı da aynı sistemle modelimizi tekrar kuracağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta e, şuraya kenar kenar sık iğnemizi yapalım. Şöyle sık iğnemi yaptım kenarda. Şurada gördüğünüz gibi fıstığın tam başlangıç noktasından bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra fıstığın orta kısmında kısmına batarak şöyle şurada bir tane daha sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sonra fıstığın son bitiminde olan kısma batıyoruz arkadaşlar. Buradan da bir sık iğne yapıyoruz. Toplam yani sık iğnenin e, fıstığın üzerine e, üç tane sık iğne gelecek şekilde sık iğnelerimizi dolduracağız buraya. E, şeyi şaşırmayalım, sayıyı şaşırmayalım arkadaşlar. Yoksa e, sıra şeyinde yanlış olmuş olur. Yanlış sayı çıkar. O yüzden altta kaç tane fıstık varsa o kadar fıstık oluşturmak istiyor isek aynı sayıyı takip etmeliyiz. Buna dikkat edelim. Dikkat edersek modelimiz düzgün olacaktır. Şöyle fıstığın tekrar en başındaki olan yere batıyorum. Sonra ortasına batıyorum. Sonra son kısmına batıyorum.
Böyle sıra sonuna kadar arkadaşlar sık iğnemizi yapalım, dönelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şu kenar kısmını da size tekrar göstereyim. Kenar kısmında zincir çekmiştik. Oraya da bir tane sık iğne ile tekrar kenar e, ilmeği olarak düşünün. Oraya da sık iğne olarak batmış olacağız. Yine tekrardan e, beş tane zincir çekelim arkadaşlar kenarda. Yine aynı şekilde burada da oluşturacağız arkadaşlar. Bu kez hani bu taraftan arka lobdan alıyorduk sık iğnelerimizi. Ee, şimdi ön lobdan alacağız. Üste aldım. Şuraya değil, ikinci kısma şuradan tekrar şöyle iki tane ilmek çıkaracağız. Üç tane olacak yan yana. Şöyle alalım. Şöyle iki oldu. Tekrar yanındakinin ön lobundan alıyorum arkadaşlar. Şöyle üç oldu. üç ilmeği bir alıyorum. Sonra ikisini alıyorum. Daha sonra sıkıştırdıktan sonra burayı yan tarafa şu zincirin olduğu kısma fıstık yapacağız arkadaşlar. dört tane dolayıp iki, üç ve dört. Ve fıstığımızı şurada kapatıyoruz. Tekrar ön lobdan üste alarak ön lobdan ilmeklerimizi şöyle iki tane çektim, uzattım. Burayı da aynı şekilde. Yani birinci sırada ne yaptıysak burada da aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. üç taneyi aldım. Sonra en son iki taneyi aldım. Buraya tekrar şu kısma fıstığımızı yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Ve burayı sıkıştıracağız. Bakın arkadaşlar, modelimiz oluşmaya başladı. Şöyle göstereyim size yakından. Çok güzel bir model. Çok basit bir model. Biraz ip rengimi koyu seçtim. Ee, umarım rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Şöyle tekrar devam edeyim. Anlayacağınız şeyde, şekilde, görebileceğiniz şekilde şöyle yakından göstereyim tekrardan. Bakın buradan ön lobdan alıyorum. Buradayken arka lobdan alıyordum. Arka kısmından çünkü kurmuştum. Burada da e, ön kısmından kurduğum için şimdi arka kısmından yaptığım için ön lobdan alıyorum arkadaşlar. Aynı sistem. Böyle aldım. üç tane yan yana şöyle ipimi uzatıyorum. Bu trabzanlarımı sonra toplayacağım.
Şöyle iki ilmeğimi de aldım, uzattım. Bakın arkadaşlar üç tane oldu. üç, ilk önce üç tane ilmeği alıyorum. Sonra kalan şu iki ilmeği de arkasından alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şuraya, şu deliğe bir tane fıstık doluyorum. E, dört tane olacak şekilde bir oldu, iki oldu, üç ve dört. Bakın fıstığımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim, dönelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Tekrar üste aldım. Şurada bir tane kaldı. Kenar trabzanımızı da yapıyoruz. Üçlü. Şöyle. <clears throat> İki sıra modelimizi çıkarmış olduk. İşte böyle çok şahane, güzel bir model oldu arkadaşlar. Yakından göstereyim size. Çok basit bir model. Bunu her şekilde her yerde kullanabilirsiniz. Ee, umarım anlatabilmişimdir. Biraz koyu renk seçmişim. Ee, eğer anlamazsanız tekrardan açık renkli e, iple tekrardan size gösteririm. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonuna basarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Tekrardan yeni modellerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. İyi günler hepinize.